Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. İngiltere Kuzey Denizi'ne savaş gemilerini gönderdi. Kuzey Akım bir ve ikide meydana gelen sızıntılar İngiltere'yi harekete geçirdi. İngiltere su altı gaz ve petrol boru hatlarını ve internet kablolarını Rus sabotajından korumak için Kuzey Denizi'ne savaş gemileri gönderdi. İngiltere, boru hatları, kuleler ve denizaltı kablolarının daha fazla saldırı riski altında olduğu endişesiyle Tip yirmi üç fırkateyn, H M S Somerset ve araştırma gemisi H M S Enterprise'ı Kuzey Denizi'nde konuşlandırdı. İngiltere Savunma Bakanı, Batı'nın Kuzey Akım'daki sızıntılara sessiz kalması sonucu böyle bir karar aldığını öne sürdü. İngiliz donanma kaynakları The Times gazetesine yaptığı açıklamada, herhangi bir şeyin olma olasılığı artık pek yok ama yine de endişeler var. İyi bir radar ve sonara sahip bir gemiden daha iyi ne olabilir ki, dedi. Üst düzey politikacılar, savunma şefleri ve uzmanlar, Kuzey Akım gaz borularının Rusya tarafından düzenlendiği düşünülen bir saldırıyla sabote edildiğini öne sürmüş, Avrupa'nın altyapısının artık risk altında olduğu konusunda uyarıda bulunmuştu. Yaşananların ardından Norveç'te bölgedeki güvenliği arttırmıştı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.